Hep yapabildiğim için yapamıyormuş rol yapmam gerekiyor galiba.
Ama düşünüyordum hocam.
Oo, o zaman bunu koyarsınız işte. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Proje döngüsü hikayesi pandemiden önceye aslında gidiyor diyebiliriz. Çünkü öğrencilerin müfredatın dışında da bazı yetkinlikleri kazanması için neler yapabilirizin tartışmalarını yaparken öğrencinin özellikle saha deneyimi kazanarak mezun olması, derslerin dışında da. Bunun en güzel şeysi aslında biraz kulüplerle başladığımız bir şeydi. Mehmet Ali Erkurt Hoca'nın TÜBİTAK bin bir Evsizlik Projesi bunun aslında en güzel meyvelerinden birisi oldu ve bize umut verdi. Çünkü orada öğrenciler işin içindeydi. Onlar başlattılar bütün şeyi ve süreci onlar götürdüler. Daha fazla öğrenciyi bu tarz becerileri elde edebilecekleri bir ortama sokabilir miyiz diye düşünürken D İ A Proje Yazma Atölyesi'nin aslında tohumlarını atmış olduk. İşte TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz lisans öğrencilerinin proje yazmasını destekleyecek, aslında öğrencilerin proje yazmaya hazırlayacak bir eğitim yapabilir miyiz diye düşünerek yola çıktık. Üçüncü sezonumuzu getirdik. Fena da gitmiyoruz bence.
Yani aslında araştırma yapma konusu bizde lisansüstü seviyede yaygın olarak yaptığımız bir şey. Fakat bunu lisans öğrencilerine de aktaralım istedik. Çünkü aslında lisansa geldiği andan itibaren öğrenciler, yani birinci sınıftan itibaren belki başta biraz cüretkarlık olarak, bir tür cahil cesareti olarak tırnak içinde. Yani orada şöyle bir ikilik oluşuyor bence. E, meraklarla geliyorlar ve sosyoloji gövdesiyle, literatürün devasalığıyla karşılaşınca hafif cesaretleri kırılıyor. Tam o henüz cesaretleri kırılmamışken meraklarını birazcık artiküle etmeleri ve böylece lisans seviyesinde bunu bir takım araştırmalara dönüştürmeleri. O ikisi arasında bir şey var. Yani cesareti kıran ve besleyen bir şey aynı zamanda o literatür insanı. Dolayısıyla o araştırma ateşiyle işte o literatür odunlarını lisans seviyesinde bir araya getirmenin en güzel. Çünkü şöyle ödev yapıyorlar tabii öğrenciler. Ödev de bunun bir örneği sayılabilir şüphesiz. Ama farklı olarak burada işin içine bir dış kuruma başvuru yapmak. Yani biz baştan beri zaten proje döngüsünü hep TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz iki bin iki yüz dokuz programına başvuru olarak tasarladık, düşündük. Hep öyle formüle ettik. Dolayısıyla aslında lisans öğrencilerimizin kendi araştırma fikirlerini işte daha henüz lisansüstü değiliz, olmaz bu iş falan demeden belli bir cesaretle kendi meraklarını literatürle harmanlayarak işte yoğurdukları ve uygulamaya koydukları, sorumluluğunu aldıkları bir takım evraklar var. İşte bölüm başkanlığı evraklar alınıyor vesaire. İşte TÜBİTAK'a başvuruluyor. Belli bir takvim var, belli bir son tarih var. Ee, işte bir danışman atanıyor, danışmanla görüşmeler yapılıyor öncesinde. Sonrasında etik kurulu alınması. Yani dolayısıyla tamamen bir, e, bir lisansüstü araştırma nasıl oluyorsa e, öyle bir şey yapıyor. Dolayısıyla bunu lisans seviyesindeki öğrencilerimizin yaşamasını temin etmek üzere bu programı tasarladık.
Yani şöyle, bir kere üniversite dediğimiz şey aslında üç ayağı vardır. Bir tanesi işte derslerdir. Hani bir eğitim sürecidir, bir takım bilgi birikim, bir takım yetkinliklerin aktarılmasıdır.
Onun dışında insan yetiştirmektir. İşte hem bir piyasanın, kamunun ihtiyacı olan insanı yetiştirmek, öbür taraftan da işte akademinin kendi yeniden üretimi için insan yetiştirmek. İşte bu asistanlık bunun mesela en belirgin somut örneğidir. Üçüncü ayağı ise araştırma yapmaktır. Özellikle bir de İstanbul Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi olması, işte bugünkü üniversite sıralamalarında işte bir takım bütçelerin, kontenjanların, kadroların dağıtılmasında araştırma yetkinliğinin, araştırma performanslarının ölçülmesi çok fazla öne çıktığı için de e, projeye yönelik bir atölye düzenlemek, işte sosyoloji öğrencilerini bu atölyede, bu işin peşinden koşanlar en azından bu atölyede bir takım böyle işin püf noktalarına dair paylaşımlarda bulunmak, onların akıllarındaki soru işaretlerini, akıllarındaki meseleleri biraz daha bir araştırma sorusuna, sonra bir proje tasarımına dönüştürmesini sağlamak için ortaya çıkmış bir fikirdi. Öyle de devam etti birkaç senedir.
Sosyal bilimler öğrencisinin kafasında soru var. Yani bir şeylere kafalarını takıyorlar, o sorunları görüyorlar. Ama her soru maalesef bir araştırma sorusu değil, her araştırma sorusu da bir proje sorusu değil. Dolayısıyla amacımız aslında, evet etrafımızda bir sürü sorun var. Hepimiz aynı sorunların üzerine gitmiyoruz. Başka sorunlar başkalarına dikkatini çekiyor vesaire. Dolayısıyla her biri kendi sorunlarını soru haline, sonra araştırma sorusu haline, sonra da bir proje sorusu haline getirmeye çalışıyorlar. Bu çalışmanın pratiğini yapıyoruz aslında birlikte onlarla beraber. Biz de öğreniyoruz hocalar olarak. Onlar da bir şeyler öğreniyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü geri bildirimleri olumlu alıyoruz.
Biraz çeşitlilikler barındıran bir program. Proje yazma eğitimi Daha İyi Atölyeleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz ve derslerden, burada dört tane temel dersimiz var, atölyelerden ve danışman görüşmelerinden oluşan bir eğitim programı.
Yani proje eğitiminin kapsamı değişti. Başlangıçta sadece bir proje tasarımı ve işte bir proje nasıl yazılır, işte proje bütçelendirmesi nasıl yapılabilir gibi daha teknik unsurlar vardı. Ama mesela bu seneki, yani geçtiğimiz bahar dönemindeki proje atölyesinde işin cemaziyel evveline dair tabiri caizse bir ders daha eklendi. Dolayısıyla kapsam biraz daha genişledi. Bu derste şöyle bir dersti. Bir araştırma fikriniz var. Bu araştırma fikri bir araştırmaya nasıl dönüştürülebilir? Bir projenin bir ön aşaması nasıl dönüştürülebilir? Çünkü proje dediğiniz şey aslında biraz da bir teknik bir şey. Ama o teknik şeye varana kadar aslında bir işte gözlemler, işte literatür taramasıyla, gözlemlerle, işte te- o teorik bakışla gördüğünüz bir takım meseleleri sorunsallaştırmayla ilgili bir takım ön hazırlıklar var. Bunlara dair de bir şeyler yapmak gerekir gibi düşündük ve sorunun peşinden gitmenin e, önemini anlatacağımız bir araştırma fikrinizi nasıl projeye dönüştürürsünüz dersi ekledik. Dolayısıyla kapsam biraz genişledi. Sonrasında proje işte somutlaştığında, tasarıma dönüştüğünde, özellikle işte TÜBİTAK gibi bir takım yerlere gidip bir e, proje desteğine başvuruda bulunmak gerektiğinde, sahaya çıkmak gerektiğinde ise etik meseleler karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir etik unsurlar nasıl göz önüne alınarak proje tasarlanabilir? O araştırma fikri tasarlanırken Ta en baştan etik meseleleri de göz önünde bulundurarak nasıl bir tasarıma, nasıl bir projeye dönüştürülebilir? Biraz bunları da açıklaştıracak bir kapsam.
Dersler nasıl işleniyor? Aslında çok fazla ders yok ama bir taraftan baktığınızda da bir proje yazacağımız zaman hani bir görünen kısmı var, okey, ama bir de görünmeyen kısımlar var. Mesela işte biraz önce söylediğimiz araştırma sorusundan proje sorusuna geçirme ya da kafamızdaki soruyu, sorunu araştırma sorusu haline getirme. Bununla başlıyoruz aslında. Sonrasında işin proje dediğimiz hani proje dili diye bir şey var ve proje çerçevesinin içerisine girmek diye bir şey var. Biraz orada da öğrencileri beslemeye çalışıyoruz ve hiç bilmedikleri bir de etik kurul kısmı var. İşin etik tarafı var. Etik kuruldan onay alma kısmı var. Bir araştırma yapmanın etiğinin neler olduğuyla ilgili kısım var ki burası gerçekten önemli ve hani aslında hep altını çizdiğimiz ama zaman zaman atlanabilen bir şey. Bunu unutmamaları adına öğrencilerimize bunu da ders olarak yine veriyoruz. Sonrasında bence en keyif aldıkları kısım hocalarla birlikte oldukları ve kendi sorularını tartıştıkları ve araştırma sorusu haline getirmeye çalıştıkları süreç. Hani bir soru gerçekten araştırma sorusu mu? Orada biraz öğrenciye bu noktada zorluyor olabilir. Hani ama gerçekten bir araştırma sorusu haline getirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi en çok keyif aldıkları o birebir de bunu tartıştığımız, birbirimizden beslendiğimiz bir süreç oluyor o kısım. Bence en eğlenceli kısım. Sonra öğrenci çünkü biraz kendi sorusuyla baş başa kalıyor.
Aslında süreç derslerle başlamıyor. Derslerden önce başvuru aşamasında öğrencilerimiz kafalarındaki araştırma fikirlerini, meraklarını formüle edip, yani aslında ayrıntılı bir başvuru formu tasarladık. Orada öğrenciler kendi araştırmalarını kendi kendilerine, belki en fazla akranlarından destek alarak tasarlamış oluyorlar, bir aşamaya getirmiş oluyorlar. Bunun sonrasında dersler geliyor. Derslerde de tam olarak buna uygun bir şekilde aslında bir araştırma fikriyle yola çıkan birisi sosyolojik bir araştırmaya nasıl bunu dönüştürebilir ne dair somut örnekler üzerinden, sosyoloji tarihinden somut örnekler vererek Fatih Karakaya Hoca anlatıyor. Sonrasında bu araştırma fikrini bir araştırma önerisine dönüştürüyoruz ama bu aynı zamanda bir proje. Çünkü belli bir vadesi olan, belli iş paketleri olan, birden fazla öğrencinin katılabildiği, dolayısıyla bir iş bölümünün olduğu bir faaliyet aslında bu olacak kabul edildiği takdirde. Dolayısıyla bu araştırmanın nasıl bir proje formatında tasarlanacağı, dolayısıyla projenin girdisi çıktısı nedir? Araştırma projesi dediğimiz şeyin ortaya çıkış hikayesi, tarihi, içeriği, işte nasıl hazırlanacağı projenin, bir proje taslağı nasıl hazırlanacağı gibi boyutlarla ilgili olarak bu kez daha geniş bir alandan örneklerle Ömer Özdinç Hoca veriyor böyle bir eğitim. Sonrasında proje kabul edildiği anda etik kurul onayı başvurusu yapması gerek, gerek öğrencinin. Çoğunlukla bizde sosyoloji olduğu için çoğunlukla saha araştırmaları olabiliyor. Dolayısıyla insanlarla çalışıyoruz. Dolayısıyla insanlara bu nitel veya nicel işte soruların sorulması etik açıdan doğru mu değil mi? Bir incitici bir tarafı var mı? Rahatsız edici, zarar verici bir tarafı var mı diye bunu kontrol etmek gerekiyor. Dolayısıyla etik kurul onayı istiyor TÜBİTAK zaten bu süreçte öğrencilerimizden.
araştırma yürütücülerimizden. Dolayısıyla etik kurul aynı zamanda zaten Ayşen Şatıroğlu hocamız bizim bölümde etik kurulda zaten görev yapıyor üniversite düzeyinde. Ayda bir toplanan bir etik kurulumuz var. Dolayısıyla oradaki tecrübelerini aktarıyor. Etik kurul başvurusunda nelere dikkat etmek lazım? Zaten kabul aldıktan bir sonraki süreçte hemen yapmaları gereken bir şey olacak ilk aşamada bu. Dolayısıyla bu eğitimin bir parçası. Bunun yanında daha önce verdiğimiz, gene vermeyi düşündüğüm bir başka eğitim bloğu da aslında Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçları var. TÜBİTAK bizden hani bu proje yaptığınızda, projeyi hayata geçirdiğinizde hangi toplumsal soruna merhem olacak bu diye bunu buna dair biraz kafa yormuş olmamızı bekliyor. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla bu projenin, bu araştırmanın nasıl bir ilişkisi var? İşte on yedi tane sürdürülebilir kalkınma amacı var Birleşmiş Milletler'in belirlediği. Bunlardan hangileri sosyoloji alanına daha ilgili ve bunların hangileri altında ne tür sosyolojik araştırmalar yapılmış şimdiye kadar yapılabilire dair bir eğitim parçacığımız var. Dolayısıyla şu an bu dört parçadan oluşuyor diyebiliriz kabaca. Projenin dersleri takip eden ikinci aşamasında kolokyumda tabir edilen bir atölye yapıyoruz. Bu atölyenin şöyle bir özelliği var. Öğrenciler geliyorlar ve daha evvel yirmi iki sıfır dokuz projelerine danışmanlık yapmış ya da danışmanlık yapma ihtimali olan hocalarımızdan da gelenler oluyor o oturuma. Bir yuvarlak masa şeklinde öğrencilerimiz başvuru esnasında tasarladıkları ve sonrasında dersler aşamasında da kafalarında evirip çevirdikleri proje önerilerini, araştırma önerilerini bize sunuyorlar. Sadece bize değil, kendilerine de aslında sunuyorlar. Çünkü orada o yuvarlak masanın etrafında sadece hocalar yok. Aynı zamanda diğer başvuru sahibi öğrenciler de var. Dolayısıyla herkes diyelim ki beş dakika, on dakika kendi araştırma fikrini anlatıyor. Yöntemini, neyi merak ettiğini, nereden yola çıktığını. Sonra bununla ilgili hem hocalarımızdan hem de diğer öğrenci arkadaşlardan geri bildirimleri topluyoruz ve okuma önerileri olabilir, bu çerçeveyi geniş bulan biri olabilir, dar bulan biri olabilir, başka bir boyutun odaklanmasının iyi olabileceğini söyleyen veya bir tanıdığı bir somut örneği aktaran vesaire olabilir. Dolayısıyla orada bir, çünkü burada öğrenciler hem meraklarının gerçekte esas kaynağının ne olduğunu bulgulamaya dönük serbest bir zemin buluyorlar hem de pek çok kişiden geri bildirim almış oluyorlar. Dolayısıyla olgunlaşmasına doğru danışmanların atanmasından önceki aşamada böyle bir oturum çok faydalı olduğunu kendileri de dile getiriyorlar arkadaşlar. Böyle bir oturum yapıyoruz. Sonrasında danışman görüşmelerine geçiyoruz. Konu biraz daha olgunlaşmış oluyor. Bölümdeki hoca arkadaşların hangisinin alanına girdiği biraz daha netleşmiş oluyor. Dolayısıyla onlarla eşleştiriyoruz öğrencilerimizi ve birebir görüşmelerle aslında adeta bir lisansüstü tez danışmanlığıymış gibi görüşmeler devam ediyor ve sonrasında başvuru takvimi içinde tasarlanmış oluyor o diyaloglar, danışman görüşmeleri sonucunda.
Ders aşamasında daha böyle somut örnekler üzerinden, işte somut proje fikirleri, somut araştırma sorusunun projeye dönüşüm hikayesi, somut bir proje tasarımı, somut bir etik meseleyi projede nasıl göz önüne alırızı daha böyle örnekler üzerinden biraz daha interaktif şekilde olabildiğince işlemeye çalıştığımız bir atölye gözümüzde canlandırabiliriz.
Proje döngüsü eğitimine başvurmak gönüllülük esasıyla ve aslında başvuru süreci de kendi içerisinde bir eğitim öğretim baktığınızda. Neden? Çünkü dediğim gibi gönüllü bir süreç, başladıkları an itibariyle uzun bir şeyin içerisine giriyorlar. Emek sarf etmeleri gereken bir sürecin içerisine giriyorlar. Bunu gerçekten isteyip istemedikleri için önce bir yazılı niyet mektubuyla başvuru yapmalarını bekliyoruz. Sonra mülakata geliyorlar ve niyetlerini, yazılı olarak ifade ettikleri niyetlerini ve kafalarındaki soru alanlarını mülakatta jüri üyeleriyle tartışarak paylaşıyorlar. Bence bunlar çok önemli deneyimler. Pratik yapıyoruz aslında. İstihdama yönelik yaptığımız çalışmaların minik minik parçaları bunlar. Öğrenci hem bu tarz mülakatlarda doğru cevabı verme, işte postüründen tut da yazdığı niyet mektubundaki imla hatalarına kadar geri bildirimler veriyoruz. Bunlar çok kıymetli. Sonrasında da o işte mülakat esnasında yapılması gerekenler vesaire bittikten sonra da onunla ilgili eğer karşımızda ciddi bir problem gördüysek bununla ilgili de geri bildirim veriyoruz. Eğer sahada çalışacaksa ya da lisansüstü programları düşünüyorsa çok önemli bir deneyim. Ama bunların yanı sıra farklı bir alana dair istihdam düşündüğünde bile aslında güzel bir pratik. Çünkü nereye giderlerse gitsinler bir niyetle gitmeleri gerekiyor. Bu niyetlerini hem yazılı hem sözel iyi ifade etmeleri, kendilerini doğru tarif edebilmeleri gerekiyor. O yüzden dediğim gibi iyi bir pratik alanı olarak sunduğumuz alanlardan bir tanesi aslında proje döngüsü eğitimi. Hep altını çizdiğimiz bir kere keyif alarak bir şeyler yapmak. Yani kafalarındaki bir sorunu soru cümlesi haline getirebilmek. Bu soru cümlesinden de doğru araştırma yöntemlerini kullanarak cevapları bulmaya çalışmak. Yöntem kısmı çok kıymetli burada. Şimdi derslerde var olan kısım işte etikti, projeydi, soruydu vesaire okey, ama bu soruları, kafalarındaki o soruları doğru teknik ve yöntemle ulaşma, bulma, biraz bununla ilgili kafa yorma, sahada bunun deneyimini kazanma, bu deneyimleri rapora dökebilme vesaire. Bunların her biri dediğim gibi bizim müfredatımızda var olan çıktılar aslında. Fakat daha fazlası ve daha içselleştirebilmesi adına sunduğumuz olanaklar bunlar. Mesela ilk proje döngüsü eğitiminin proje kazananları diyelim, hani hak kazananları şu anda iki bin yirmi dört E S A'da kendi projelerini sunmaya gidecekler. Dolayısıyla hani bizim biraz önce söylediklerimizin dışında sözlü uluslararası bir kongrede, hem de geçerliliği olan oldukça önemli bir kongrede yabancı bir dilde sunum yapacaklar. Bizim hani hedeflediğimizin ötesinde de farklı becerileri kazanıyor olduklarını görüyoruz. Bunlar somut kanıtlar. O yüzden mutluyuz.
Eğitime katılan arkadaşlar kendi araştırma fikirlerini bir araştırma önerisine dönüştürmeyi aslında öğrenmiş oluyorlar ve bunu bizzat perform etmiş oluyorlar. Şu yüzden önemli, TÜBİTAK'ın lisans öğrencileri için onlardan beklediği araştırma önerisi formu aslında TÜBİTAK'ın bir doktor, işte doçent, bir öğretim üyesi, araştırmacıdan, yürütücüden beklediği araştırma önerisi formuyla birebir aynı aslında. Yani bin bir projesi hazırlayan birisi de aynı formla muhatap. yirmi iki sıfır dokuz lisans öğrenci projesi hazırlayan birisi de aynı formla muhatap. Dolayısıyla aslında bir araştırma fikrini bir araştırma tasarımına nasıl dönüştürürüz ve bunun iş paketlerini nasıl test ederiz, nasıl planlarız? Yani salt araştırma değil, aynı zamanda projelendirme, onun somut adımlarını tahayyül etme, zaman içinde nelerle karşılaşabileceği riskleri vesaire öngörme, bütçe gibi boyutları var somut. Dolayısıyla aslında bir araştırmanın nasıl perform edileceğine dair küçük ölçekli bir veya birkaç lisans öğrencisinin birlikte altından kalkabileceği bir formatta nasıl tasarlayabiliriz bunu öğreniyor. Dolayısıyla temel çıktımız aslında öğrencinin kendi merak ettiği şeyi bir uygulamaya hazır hale getirmesi ve bir dış kuruma bunu finansman amacıyla, destek amacıyla sunması. Bunu başardığını görmesi e, tabii.
Hani hem kamuda hem özel sektörde hem akademide biraz böyle hani o istihdam piyasası, emek piyasası fazla rekabetçi hale geldi. Böyle çok pazarlama diliyle konuşuyormuş gibi oluyor ama maalesef bugünün gerçekliği bu. Dolayısıyla bunun içerisinde bizim lisans öğrencilerimizin de kendilerini hazırlaması lazım. Bu işte bir takım derslere devam etmek, derslerden elde edilecek o kazanımlar evet çok önemli. Onun dışında işte kendi bir takım çabalarla yetkinliklerini artırmak, işte dil bunun bir önemli şeyi, işte bilgisayarla ilgili herhangi bir bilişim teknolojisiyle ilgili herhangi bir şey elde etmek de çok önemli. Ama onun dışında bence bunu herkes aşağı yukarı yaptığı için şu an mesela ben bir insan kaynakları şeyi olsam, sorumlusu olsam, işletme kökenli biri olarak böyle tahayyül ediyorum. Somut şeylere daha çok dikkat ederdim. Yani hani aynesi iştir kişinin diyorlar ya, az evvel de söyledim. Bu proje eğitimine katılmış kişiler zaten bir takım kazanımlar elde edecek. Bir eğitim sertifikası falan alıyorlar. Ama onun ötesine geçmiş olanlar bence asıl kazanımı elde ediyor. Yani proje atölyesinden sonra o proje fikrini gerçekten bir tasarıma dönüştüren ve bu tasarımı işte mesela TÜBİTAK'ın istediği kriterlere göre bir dosya olarak hazırlayan, işte bu TÜBİTAK'a bunu gönderen, o aşamaları geçen, o TÜBİTAK'ın hakemlik süreçlerinden, değerlendirmelerinden geçmiş, bir destek almış, dolayısıyla TÜBİTAK onaylı bir iş ortaya koymuş, bu projeyi başarıyla bitirmiş veya işte örnek verdiğim arkadaşlarda olduğu gibi işte bir uluslararası kongreye göndermiş, oradan hakemlik süreçlerinden gelip geçip destek almış, kabul almış. İşte yayın sürecine girip işte ulusal veya uluslararası bir dergiden, oradaki hakemlerden kabul görmüş bir somut bir iş ortaya koyan kişiler için daha büyük kazanımlar olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü herkesin C V'si aşağı yukarı dolu, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi hani o sertifikalar, alınan eğitimler, not ortalamaları çok soyut, çok havada kalıyor. Çünkü şeyin gerçekliği başka. Yani kamuda çalışmanın, piyasada özel sektörde çalışmanın veya akademinin içinde bizzat bulunmanın gerçekliği çok başka. O gerçekliğe en yakın şeyler işte böyle somut işler. Yani belirli bir zaman dilimi içerisinde, belirli bir bütçe dahilinde işte söz verdikleriniz, vaat ettiklerinizi yapmış olmak.
Bu bence çok önemli bir kriter. Özellikle hani böyle bir heves başlanan ve yarım kalan işlerin, işte daldan dala atlanan böyle kariyer çizgilerinin daha böyle yaygın olduğu bir dönemde yaşadığımız için söylüyorum. E, sabırla bir proje teslim etmiş, o süreçleri geçmiş, sabırla o projenin gereklerini yerine getirmiş, işte danışmanıyla, işte proje arkadaşıyla, araştırmacısıyla beraber o ilişkiyi, takım çalışmasını yönetebilmiş olmak, o bütçeyi yönetebilmiş olmak ve o belirli bir zaman zarfı içerisinde söz verdiklerini yapmış olmak bence çok kıymetli bir done, sizin ne olduğunuza dair ve bu doneyi gösterebiliyor olmak bence bu proje eğitiminin en önemli ve en büyük çıktısı.
Sosyoloji öğrencileri ama sadece bizim kendi bölümümüzün değil, onun dışında farklı üniversitelerdeki sosyoloji öğrencileri de katılabilir. İkinci ve üçüncü sınıfları hedefliyoruz hedef kitle olarak. Çünkü yirmi iki sıfır dokuza proje yazılıyor. Oradaki kriterlerde öğrenci olması vesaire gerektiği için ikinci ve üçüncü sınıflar hedefimizde. Ayrıca birinci sınıfta yöntem dersi almış olmaları, yöntem dersinin üzerine proje döngüsü eğitimine katılmış olmaları onları daha çok besleyecektir diye düşündüğümüz için iki ve üçüncü sınıfları hedef alıyoruz.
Sosyoloji lisans öğrencileri. Burada üniversite önemli değil. Yani Türkiye'deki, tabii yüz yüze olduğu için İstanbul'daki fiili durumda üniversitelerde sosyoloji okuyan öğrenciler proje döngüsüne katılabilirler.
Genelde bizim sosyoloji bölümünün, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünün ikinci ve üçüncü sınıflarının katıldığı ve çok büyük oranda da yani böyle bir sanki katılımın yüzde otuzu falan diyebilirim. Katılan kişi sayısının yüzde otuzu, yani üçte birlik oranda da akabindeki bu TÜBİTAK'ın bahsettiğim lisans projesi takvimine bir proje dosyası hazırlayarak TÜBİTAK'a başvurdu ve şu ana kadar da başvuran öğrencilerimizin hepsi destek aldı. Destek aldı. Sonrasında bu araştırma fikirlerini işte desteklenmiş, bütçesi olan bir proje, bir somut çıktıya dönüştürdükleri bir döngü oldu. Çok yakın zamanda ilk destek almış projemizin kapanışını da göreceğiz. Bu projeye katılan arkadaşlarımızın üç tanesi Avrupa Sosyoloji Derneği'nin kongresine başvurdular. Oradan kabul aldılar. Yaptığımız başvuruların hepsi oradan kabul aldı. Hatta biz hani bunlar bir lisans öğrencisi, işte proje bütçesi de tevazi bir proje bütçesi. Dolayısıyla bizi kayıt ücretinden muaf tutabilir misiniz dediğimizde kayıt ücretinden muaf tutuldular gibi böyle hani bir şey oldu. Bir iki tanesinin ben şu an halihazırda yayına dönüşmeye yönelik bir çabası olduğunu biliyorum. İşte bir tanesi mesela bir uluslararası derginin bir yazı çağrısına bir özet gönderdi, orası değerlendirme aşamasında. Dolayısıyla hani sadece proje döngüsünün, proje atölyesinin tek çıktısı proje değil, projenin de ötesinde işte yayın, kongre gibi bir lisans öğrencisinin belki çok erken bir şekilde tecrübe ettiği şeyler olacak. Somut ne diyelim hedefler olacak.
Burada şöyle bir şey belki açıklaştırmak lazım. Bu proje döngüsüne, proje atölyesine katılmış herkes, işte projesi kabul edilsin edilmesin, illaki akademik bir kariyer hedefiyle buraya katılmış olması gerekmiyor. Yani biz öyle bir projeler var ki aslında bir mesela bir araştırma şirketinin, bir belki bir özel sektörden bir şirketin pazarlama departmanının da yürütebileceği proje fikirleriyle yola çıkıyoruz. Dolayısıyla kamuda da çalışsalar, özel sektörde de çalışsalar, bu proje atölyesinde elde ettikleri o eğitimlerden kazanımlar veya işte proje sürecini devam ettirdiklerinde TÜBİTAK sürecinin veya sonrasındaki süreçlerinin onlara kazandıracağı deneyim her türlü işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü maalesef diyeyim yani istihdam hem kamuda hem özel sektörde biraz böyle bir yarış haline almış durumda. Dolayısıyla bu yarışta sizi öne çıkaran şey işte kağıt üzerinde C V'de yazanlar önemli ama hani aynesi iştir kişinin derler. E, yaptığınız bir iş var, somut bir iş var. Yani çok çalışkan olabilirsiniz, çok kıvrak bir zekaya sahip olabilirsiniz, bir takım eğitimleri almış olabilirsiniz. Ama bu eğitimlerin sonunda işte TÜBİTAK'ın onayladığı, oradaki hakem değerlendirme süreçlerinden geçmiş ve destek almış bir şey. İşte Avrupa Sosyoloji Derneği'nin kongresine gönderilmiş, oradaki hakemlerin görüp onayladığı bir araştırma. Ne bileyim işte bir yayına dönüştüğünde bir hakemli dergiden, ulusal veya uluslararası hakemlerden onay almış bir yayın sizin için başka bir şey olacaktır yani. Bir done olacaktır sizin yetkinliğinize dair. O yüzden proje atölyesini sadece akademi, sadece proje yapmak, sadece bir entelektüel bir sorunun peşinden gitmek olarak değil, aslında bir takım donanımları kazanmak ve bu donanımları kazandığını daha somut bir şekilde ispat etmek için bir yol olarak da görmek, göstermek mümkün.